Yine Mert Hoca denemelerinden çok güzel bir soru var. Mert Hoca yayınları. <coughs> Filiz Hanım dikdörtgenler prizması şeklindeki mutfak dolabının üstüne şeker paketi unutmasıyla A noktasındaki karıncalar K noktasındaki bu paket kapağı dolabın yüzeyi üzerinden M noktasından geçecek şekilde aşağıdaki gibi hareket ederek ulaşmaktadır. Karıncanın aldığı en kısa yolu soruyor. Şuradaki uzunlukları da vermiş. MC. Şurası 144'müş. BC 24. AB de 18'miş. Şu kapak yani. Tamam, bu şekillerde biz ne yapıyorduk? İlk önce resmi çiziyorduk. İlk önce şu iç kapak üzerinde hareket edecekmiş. Şöyle hareket ettirelim o zaman. Bu iç kapak olsun. <coughs> Sonra bu dolap kapağını alacak. Şöyle. Sonra bu kapağı da açtığımızda şöyle bir görüntü olmuş olacak. Şimdi şuranın uzunluğunu 18 olarak biliyorduk. Şurası 18 yani. BC'nin 24 olduğunu biliyorduk. Sonra şu kapak aslında <clears throat> şuraya mı eşittir? MC'ye aynen. Şurası 144'tür. <clears throat> Şu MN dediğimiz yerde nedir? 18 midir? Çünkü aynısı olacak. Şurayla şurası eşit. Tamam. İlk önce ne yapmış bu karınca? Şuradan bir şuraya gitmiş değil mi? Bak şuradan şöyle şuraya gitmiş. Biz de şuradan götürelim o zaman. Ne geldi şuradan? Şurası 144. Şurası 42. O zaman ne gelir buradan? 7 çarpı 6, 24 çarpı 6, 25 çarpı 6'dan şurası 150 santim. Bir de karınca şuradan şuraya da gidiyordu. Şurası 18. Şurası 24. 6 çarpı 4, 6 çarpı 3, 6 çarpı 5'ten şurası 30 santim oldu. 150 artı 30'dan da 180 santim bulmuş olduk.